Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok eski doğum gününde gelen Barbie'leri göstereceğim. Yanımda da kuzenim var. Arkadaşlar ilk olarak şöyle gelin Barbie ile başlayacağız. Şöyle açayım.
Evet. Benim Barbie'siyim. Arkadaşlar ben bir tane kardeşim var. İsmi Müşer. Evet.
Arkadaşlar şöyle bir dudaklığı var. Gördüğünüz gibi elleri çok güzel. Onu çıkarma.
Tamam.
Şöyle ayakkabıları yok maalesef arkadaşlar. Şöyle bir tane gelinimiz çıkıyor mu? Galiba çıkmıyor. Şöyle çok güzel dudaklığı var.
Şimdi
Arkadaşlar diğerine geçiyoruz.
evet.
Şöyle.
Kapatalım.
Arkadaşlar ilk olarak Barbie'yi göstereceğim. Kıyafeti böyle. Ama böyle plastikten arkadaşlar.
Evet.
Bunun için çok üzüldüm. Kıyafeti böyle. Arkadaşlar içinde daha çok bir sürü kıyafeti var. Arkadaşlar şöyle bir tane kıyafeti.
Abi şunun içinde ne var?
Onu da göstereceğim. Şöyle bir tane kıyafeti. Arkadaşlar bir de böyle bir tane kıyafeti var.
Ben onu alayım mı?
Sonra arkadaşlar burasında bir tane tırnak şeyi var. Şöyle tırnağınıza takıyorsunuz.
Şunu.
Orada bir şey yok. Arkadaşlar diğer gelinimiz burada. Şu şekilde. Bence çok güzel Barbie'lerimiz. Arkadaşlar bu gerçek Barbie galiba. Evet gerçek Barbie. Şöyle bir tane Barbie.
Nereye göstereyim diyecek.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Aa şuraya. Şunu şöyle tutarsın.
Şöyle.
Şöyle şöyle tutarız.
Arkadaşlar bu da böyle bir Barbie. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Barbie. Barbie.
Bay bay.